Pişkin bir dolandırıcının haberiyle devam ediyoruz şimdi değerli izleyenler. Kendini Almancı olarak tanıttı. Sahte dövizleri bozdurma bahanesiyle Türk lirasına çevirdi. Yakalandığına şaşırdığını belirten dolandırıcı suçunu bakın nasıl itiraf etti.
Yat yat yat. Yat. Yat yere.
Verdi parayı, aldı parayı, cebine koydu. Araç yolda geçen şahsı çevirdi. Şahıs da şimdi konuşuyor. Şahıs da muhtemelen para bozdurmak istedi.
Almanya'dan geldiğini söylüyor, döviz bozdurma bahanesiyle sahte euro verip dolandırıyor. Yaptıklarını da pişkin pişkin işte böyle anlatıyor.
Sahte paraları veriyorsun, dolandırıyorsun insanları.
İhtiyacımın olduğundan dolayı cezaevinden yeni çıktım. İş yok, güç yok.
Gelen ihbarlar üzerine mali şube ekipleri harekete geçti. Mobese kameraları incelendi. Polis kendisini Almancı olarak tanıtan dolandırıcıyı takibe aldı.
Yat yat yat. Yat. Yat yere.
Neden söktün bu plakaları?
Pişkin dolandırıcı bugüne kadar sekiz deste sahte parayı insanları dolandırarak nasıl Türk lirasına çevirdiğini de anlattı.
Ben Avrupa'dan geldim. Arabama yanaşıyorum. Amca senin durumun nasıl? O da diyor işte emekliyiz. Olmazsa sana ben vereyim, şurada biri var bulamadım sana vereyim, helal hoş olsun. Orada yüz var mı diyorum. iki yüz verim diyorum. Ben de paradan bir tane eline veriyorum diyorum. Çekiyorum gidiyorum.
Evinde yapılan aramalarda da otuz iki bin beş yüz euro sahte para ele geçirildi.
Peki vatandaş anlamıyor mu bu paraların sahte olduğunu?
Anlamıyorlar. Anlamıyor.